Merhabalar, hoş geldiniz canlarım evime. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım günlük fal yorumu yapalım. Alın niyetlerinizi. Haydi bakalım falımız ama hiçbir şey çıkmamış. <laughs> Falımızda hiçbir şey çıkmamış. Evet, çok rahatladınız artık. Her şey güllük gülistanlık. Görüyor musun bak? Evet, sıkıntılar falan hep gitti. Bir kere şurada kocaman bir balık girmiş hanenin içine, böyle çırpınıp çırpınıp duruyor, tamam mı? Ondan sonra sıkıntıların zaten geçti gitti. Fakat biraz laflar, sözler, dedikodular onlar hala devam ediyor. Yani onlarda bir arpa boyu yol almışlık yok. Etrafın tertemiz, aydınlık. Böyle elini sanki hani böyle güneşten elimizi siper yaparız ya. Aha, şurada. Şuradasın, elini böyle siper yapmışsın, bir yere bakmaya çalışıyorsun bak sanki böyle uzaktan birini mi bekliyorsun? Uzaktan böyle bir yere bakmaya çalışıyorsun. Hem de böyle bir ve sekiz rakamları çıkmış. Acaba on sekizi mi? Yani bugün mü? Bugün birisiyle bir buluşma mı olacak? Birini mi bekliyorsun? Öyle bir durum çıkmış. Bak etrafın tertemiz, aydınlık. Şimdi burada zaten bak görüyor musun? Burada zaten bir yol. Şimdi iş konusuyla alakalı düzgün bir yola girebilirsin. Şurada birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz. Bakar mısın burada ne kadar büyük bir kalabalık var. Sanki burada bir köprü var da bu köprünün altında bir sürü insanlar bekliyor gibi. Mesela şurada bir bina var. İki ya da üç katlı gibi bu bina, sanki böyle bir önünde bir bahçe var. Hmm, siz şimdi bir binada oturuyorsunuz. Bu binada alt katta oturanlar o bahçeyi kendilerine böyle tahsis etmişler, tamam mı? Bak görüyor musun? Öyle denir değil mi? <laughs> Baksana ağaçlar maaşlar var. Yani alt katta oturan kendine özel bir bahçeymiş gibi orayı çevirmiş güzelce o binanın bahçesini. Ha, bu binada isyan çıkmış, tamam mı? Bu binada herkes itiraz etmiş, sinirlenmiş yani bu adama. Bununla alakalı bir tartışma yaşanabilir, bak dikkatli olun. Baksana böyle binada tartışma var. Şimdi böyle ne bileyim işte o onu şikayet edecek, o onu şikayet edecek, işler uzayacak, ortalık büyüyecek. Baksana böyle savaş alanı gibi bir şey. Bu neyse böyle bununla alakalı hmm, biraz sıkıntılı durumlar olabilir. Ya sizi ilgilendiren bir şey değil bence. Karışmayın, bırakın onlar. E, ne bileyim işte artık o belki de yöneticinin işi. Bir de arka bahçeye kimse çık gitmiyorsa yani bırakın yapsın adam. Evet. Burada peş peşe telefon görüşmeleri yapacaksın. Şurada minik bir anahtar çıkmış. Bir şey sahibi olabilirsin. Bak şöyle var ya, alt aydınlık, üst aydınlık. Üstte biraz dedikodular, laflar, sözler ve peş peşe gelen haberler var. Şurada görüyor musun bir kraliçe gibi. Sanki böyle oturmuşsun, hani böyle tarot kartlarında kraliçe var ya, bak onun gibi oturmuş. Elinde bir tane kadeh, bir şey yudumluyor kadehten.
Evet, sanki böyle o şimdi böyle bir konuda bir yükselme yaşamış. Tamam mı? Bir konuda bir yükselme yaşamış. İş konusu olabilir. En yükseğe, en tepeye oturmuş. Böyle kahvesini yudumlayıp şu aşağıdakileri seyrediyor. Yani eğer kariyer konusundaysa zirveye tırmanacaksın, merak etme, ve o aşağıda çalışanları izliyorsun resmen. Bak burada minik bir kuş var. Hemen kuşun ayağında bir kalp var. Aşk konularıyla ilgili gündemler, aşk konularıyla ilgili çok güzel gelişmeler var. Hemen önümüzdeki günlerde. Bir sürü yollara gideceksin. Yolculuklar, seyahatler. De, bak şu, şuradaki gözü gördün mü? Üzerinde nazar var. Oku kendine. Bol bol oku. Bak bir sürü yollar, bir sürü yollara gidilecek. Hemen böyle aydınlık aydınlık, aslında böyle aydınlık kapılar da açılmış önünde. Mesela üç vakte kadar, üç gün üç hafta olabilir. üç vakte kadar böyle bir mesaj ya da bir mek hani mektup gibi çıkar da mektup şimdi kim kime mektup yazıyor? Bir mesaj gibi, bir haber gibi, üç vakte kadar, üç gün üç hafta gibi bir haber, bir e, mesaj gibi bir şey geliyor sana. Bu senin yüzünü güldürecek. Sevineceğin bir şey olacak senin. Şurada bakar mısın? Şuradaki gözlere bak. Gizli gizli böyle izleniyorsun. Gizli gizli takip ediliyorsun. Dikkat et. Hadi bakalım bir de tabağımızı dökelim. Şimdi ben bu falda da söyleyeyim de siz unutmayın bugünü. Bakın on sekiz Mayıs. Yani bugün yirmi bir kırk beşte yılın en şanslı günü, unutmayın. Dualarınızı, dileklerinizi yapın. Hayatına neyi çekmek istiyorsan onu düşün, onu hayal et, imgele. Ee, zaten böyle hani şimdi şöyle bir zaman ya bu zaman. Ruh eşin hayatına girecek. Bekarsan ruh eşini bulacaksın. Hayatında kimse yoksa ruh eşinle karşılaşacaksın bugünden sonra. Aşk ve para için dileklerde bulunun arkadaşlar. Dilekleriniz, dualarınız kabul olacak, unutmayın. Güzel dileklerde bulunun. Şimdi bak dedik ya bunu şimdi birileri yazacak. Fala da yazıyorlar ya. Sen nereden biliyorsun diye yazacaklar şimdi. Evet. Burada bir kaplumbağa var. Kaplumbağan ters dönmüş. Bak kafasına, görüyor musun? Bak ters dönmüş. Burada biri var. Onu kurtarıp e, düzeltecek. Ev konularıyla ilgili bir takım terslikler olmuş. Ama düzelecek, merak etme. Bu konular düzelecek. Bak şurada görüyor musun? Sanki burası bir yer böyle, bak camlarına falan bak. Çok güzel bir yer ama. İçinde düğ, içeride bir <laughs> düğün var. İçeride bir eğlenceli durum var. Bak düğün dernek gibi bir şey kurulmuş içeride. Burada iki kişi var. Sanki bu düğün salonundan çıkmışlar, burada konuşuyorlar gibi. Sen de burada mı bulacaksın hayatının aşkını acaba?
Neden olmasın, değil mi? Bak bir sürü kalabalıklar var. Çok kalabalık ortamlara gireceksin. Vallahi böyle var ya, kalabalıklarda, düğünlerde, derneklerde, kutlamalarda gerçekten aranan insan olacaksın yani. Her yerden davetler, her yerden e, haberler, davetler. Çok kısmetlerin var. Bak kısmetlerine bakar mısın? Peş peşe geliyor bir kere. Burada bir tanesi var. Bak görüyor musun? Bir, bir arkadaşımız da burada sinsi düşmanını yakalamış. Yanında dost gibi gezdirdiği, sevdiği insan, görüyor musun? Timsah gibi böyle alttan alttan hallediyor halledeceğini. Hemen burada iki kişi bir şey taşıyorlar. Bak büyükçe bir şey taşıyorlar. Büyük bir tepsi, üzeri dolu tepsinin. Şurada bir tanışma var. Bak görüyor musun? İki kişi tokalaşıyorlar. Bir ortak işe başlamak gibi bir durum olabilir bu. Birisiyle tanışıp birlikte iş yapmak. Bak önleri falan çok açık çıkmış. Şurada görüyor musun? Çok güzel bir tuvalet giymiş, bir elbise giymiş bir bayan var. Şurada aydınlıkta duruyor. Ve burada arkasında biri var. Arkasında onu arkada bırakmış. O artık ona çok küçük kalmış onun yanında yani. Çok güzel müjdeli haberler var. Hanenin içinde bir rahatlık. Burada bir mantar ani. Önümüzdeki günlerde evet başına bir şeyler gelecek ama ani o ani gelecek. Ne gelecekse ani bir şekilde olacak. Planlı değil yani. Burada bir makasın sapları çıkmış bak. Bak şurası. Şöyle göstereceğim sana bak. Şurada bir makas. Bir şeyleri kesmek. Nişan olur, nikah olur. İşte böyle yüzükleri kesmek gibi bir kalabalık var çünkü. Evlenebilirsin, nişanlanabilirsin önümüzdeki günlerde. Belki de aşık olacaksın, evleneceksin. Şurada görüyor musun sanki büyükçe bir e, bak büyükçe bir şey, böyle bir eşya sanki ya da böyle üst üste konulmuş eşyalar da olabilir. Burada bir kalabalıklar var. Evet, kalabalık ortamlara gireceksin. Evet. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Çok temiz, güzel aydınlık kapılarım var. Bir kuş yuvası gibi böyle gerçekten böyle güzel bir yuva kuruyorsun. Böyle işliyorsun yavaş yavaş. Aydınlık kapılarım var. Açılıyor kapılar önünde. Birisi sana ilanı aşk edecek. Bak görüyor musun? Birisi sana ilanı aşk edebilir. Hayatından çıkarmışsın. Çıkmış gitmiş hayatından. Fakat geri dönüyor. Geri dönmüş. Yani ne bileyim gitmiş, gezmiş, dolaşmış. Şimdi şu anda da sana geri dönmüş. İşte affet beni. On, sende olanı bulamadım, aradığımı bulamadım gibi. Bak burada bir anahtar var. Bir şey sahip olabilirsin ve burada bir ok var. Bak görüyor musun? Anahtarın tam içinden geçmiş. Yani bir şeyler istiyorsun ve hedefine ulaşmak için inşallah yollarında açık gibi çıkmış. Evet, hadi bakalım bir de kartımızı, bir de kart çekelim, bitirelim arkadaşlar.
Evet. Hadi bakalım. Bir tane çekeceğiz zaten. Ne çıktı? Aşırı duygusallık. Hmm. Bu ara aşırı, aşırı duygusal hissedebilirsin kendini ama gerçekten çok sıkı çalışıyorsun. Demek ki iş konusunda, iş, para ve kariyer konularında zirveyi göreceksin. Sıkı çalışmaların sonucunda göreceksin. Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın canlarım benim. Fal yorumları, fal aman burç yorumları dinlemek isterseniz Fal Yorumcusu Burç kanalımı, bana ulaşmak isterseniz Gizemli Fal Yorumları Instagram hesabından ulaşabilirsiniz canlarım benim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.